Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sonny Angel açıyoruz. Şimdi arkadaşlar neler istediğimizi istiyorum.
Arkadaşlar.
Dur. E, e, bir secretlar. E, şunu istiyorum bir de. Ve siyahlısını istiyorum. Siz?
Ben arkadaşlar ben sık sık siz. Arkadaşlar hangisini sıkacağını yoruma yazın.
E, arkadaşlar e, kardeşim e, turuncudan istiyor ve beyazdan istiyor ve siyahtan istiyor. Şimdi e, getir getir kalem alıp işaretleyelim, biz geliyoruz. Arkadaşlar işaretledik. Şimdi arkadaşlar patlatıyoruz. üç, iki, bir. Güzel patladı değil mi? Arkası patladı. İnşallah skip çıkar.
Evet arkadaşlar. Ben yapayım mı?
Yok.
Hadi aç bak.
Aç diye barın.
Arkadaşlar. Aç! Aç, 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 aç.
Açıyorum. İlk önce herkes kapatsın gözlerini. İlk önce arkadaşlar görsün. Ne çıktı arkadaşlar? Açın. Bu ne?
Hı?
Kim play istedi?
Acı.
Ali sen mi? Ay dedi çıktı ya. Ama bu kıyafetliydi. Niye böyle geldi?
Donu çıktı arkadaşlar ya.
Bakalım kıyafeti var mı? E, yok. Aa, bunun kafası da çıkıyor.
Biz nereden bir yerin kafası çıktı arkadaşlar?
Arkadaşlar ya bana böyle çıktı.
Arkadaşlar çok kötü.
Ben secret istiyordum.
Ben de.
Böyle çıktım. Görüşmek üzere.
Bye bye. Bye bye. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yani.